Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gas Station yani benzin istasyonu oynuyoruz. Şimdi amaç ne? Amaç hadi. Arkadaşlar şimdi yeni bir müşteri gelecek. Oyunu size anlatacağım. Raflarımız var. Yeni bir müşteri geldi.
Breaking news. Within the last hour, over seven people have been reported missing.
Gel abicim. Al arkadaşlar, bu böyle rafları dolaşıyor.
There has been reported sightings of alien-like creatures popping up around the city.
Sonra geliyor. Arkadaşlar burada böyle dolaşıyor arkadaşlar.
We advise everyone to stay inside and be safe.
Dolaştıktan sonra buraya geliyor. Sonra biz ona ödeme falan yapıyoruz. Para kazanıyoruz. Gel bakayım ablacığım. Abla oraya gitti. Abla gel bak.
Hello.
Arkadaşlar bunu şey kayıt ol diyoruz. Kayıt oldu.
I hope I don't run into any of them aliens.
Tamam. Para kazandık arkadaşlar. Sonra arada bir şuradan kutular falan var. Onları falan yerleştiriyoruz. Canavar falan geliyor. Ben tek katıldım. Merhaba yeni müşteri. Merhaba abicim. Merhaba merhaba merhaba. Tamam abicim, ben burada bekleyeyim. Arkadaşlar bu arada bu oyun nerede diyorsanız, yani hangi oyunda, Roblox'ta diyorum. Yine hiç şaşırmadığınız gibi. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın yalnız abicim içimden geçme bak. Adam abicim oralar depo depo. Oraya gitme. Adamın tuvaleti geldi. Adamın tuvaleti geldi. Abicim. Abicim gitsene buradan ya. Tuvalet tuvaleti gelmiş adamın. Arkadaşlar bu arada burası bir benzin istasyonu. Sizin de benzin istasyonuna girmek için ya tuvaletiniz gelir ya da bir şey almak istersiniz görüp. Öyle işte. Tamam abicim.
The gas here is so cheap.
Yardım diyor. Kayıt ola basıyoruz.
Thanks.
Tamam, iyi iş. Şimdi kutuları falan yerleştirmemiz gerekecek arkadaşlar. Kutuları raflara yerleştir falan diyecek. Ama her zaman değişiyor arkadaşlar. Yeni müşteri de gelebilir. Evet. Ne oluyor? Bu gürültü neydi? Arkadaşlar bu gürültü neydi? Canavar çıkacak. Canavar. Güzel. Arkadaşlar malzemeleri şuradan yakalayıp tıklayalım. Kutu aldık. Arkadaşlar şuradaki üç yere koyacağız. Şimdi şuradan başlayalım. Neresi abicim, arka tarafı mı? Burası mı? Tamam. Yeniden stokluyoruz arkadaşlar. Sonra yeni bir müşteri gelecek. Tamam arkadaşlar, burası bitti. Sonra şuradan yeni canavar gelmiyor yalnız. Ben de daha sonrasını oynamadım hiç. Bu kutuları yerleştirdikten sonra. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar şuradan çıkalım.
Neresi? Burası. Stokluyoruz. Stokluyoruz. Stokladık arkadaşlar. Yeni ürünler geldi benzin istasyonumuza. Şuraya girelim. Geliyor gibi abi. Canavar gelebilir. Sonra yeni bir müşteri falan gelecek. Yeni canavar geldiğinde ben size gösteririm ne olduğunu. Şuraya stoklayalım. İki müşteri ala ala bitirdiler ya. Sadece iki müşteri aldı. Çorap tamamlandı. Çorap mı? Ne alaka? Şuraya geçelim. Bir müşteri mi geldi? Merhaba. Merhaba kardeşim, burada korkunç canavarlar var. Sen burada kalsan. Arkadaşlar müşteri olunca korkmuyor insan ya. Böyle yardım edecekmiş gibi. Ama tek başına kalınca korkuyor böyle canavar çıkınca. Değil mi? Ama ben korkmuyorum. Korkaklar korksun. Abicim hadi gel artık. İki saat dolandın rafları. Bir şey aldın mı? Arkadaşlar bu arada bir şey alıyor mu bunlar?
Hello.
Yardıma ihtiyacı var diyor.
I hope I don't run into any of them aliens.
Arkadaşlar biz bir kere e, bu oyuna girdiğimizde giriş çıkışı bulamamıştık. Buradan sonrası ben hiç oynamadım. Gece görevlerini bitirmeliyim. Oğlum kaç tane görev var? sekiz tane görev var. Buradan başlayalım. Bu ne? Çöp temiz diyelim. İlk önce arkadan bir süpürge kap. Süpürge nerede? Bu da çöp. Arkadaşlar önce arkadan bir süpürge almamız lazım. Süpürge nerede? Burası da çöpleme. Bunların hepsi dökülen şey mi? Banyoda mı? Banyoda mı arkadaşlar süpürge? Süpürge nerede? Ha, süpürge burası. Süpürge. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunları silelim. Şurada bir tane var. Tamam, şurada iki tane var. Şurada dört tane var. Sildik. Üç. Sekiz tane görev vardı. Dört olacak. Dört. İki tanesi burada, iki tanesi burada. Beş olacak. Abicim geç oldu. Hadi benim evime gitmem lazım. Altı. Şurada da iki tane var. Bir tanesi rafların orada herhalde, değil. Şuradalar. En korkunç yerdeler abi. Ofiste bir tanesi. Ne oluyor abi? Ofise giremedim. Temizlik mi?
Müşteri gelsin. Bu saatte kim benzin istasyonu kim arıyor? Telef- Telefon nerede abi? Abi telefon nerede? Telefon nerede ki? Telefon nerede? Burada. Merhaba. Merhaba. Burada var. Kim burada abi? Neyse arkadaşlar. Bu şeye bu videonun daha da sonuna geldik. Ben daha sonrasında devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.